Evet arkadaşlar, inşaatın ikinci safhasına geldik. Şu gördüğünüz alet lazer aleti ölçüyor. Böyle boydan boya bu lazerle ölçüm yapacak.
Više da se družim sa kafancima. Neću više ni da pijem sa pijacima. Samo ako tebi smeta, samo ako kažeš ne, sve ću dušo učiniti zbog tebe. Samo ako tebi smeta, sve ću dušo učiniti zbog tebe. Good morning, my neighbors!
I'm setting off on a journey around the world to follow the butterfly effect.
Perfecto.
Mert hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ücretleri al alalım.
Ücretleri alalım, ücretleri. Herkese selam dostlar. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Nasıl kuyruğuna geldik? Bugün de bayağı bir çalıştık. Evet. Şu gördüğünüz duvar çıplaktı. İçeride e, musluk bağlantıları, armatür bağlantıları vardı. Orayı Trockenaufbau denilen şeyle bir duvar ördük. Yukarı kadar.
Kapattık. Burada bir havalandırma vardı. Şu gördüğünüz küçük havalandırmayı da kapattık. Çünkü havalandırma artık bir işe yaramayacak. Bizim banyonun penceresi e, büyük olduğu için havalandırmaya gerek yok. Şu tavanı da şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar bu tavan da böyle çok güzel bir şekilde tavanda kapandı. Şimdi e, bu iki kat örüldü bu. Gips plateyle. Niye iki kat örüldü? Alttaki kat beyaz renkte bir kat örüldü. Üstüne ikinci bu yeşil katı çekti usta. Niye yeşil? Çünkü bu yeşil suya karşı dayanıklı. Almancası Wasserschutz oluyor. O yüzden e, bunu ikinci kat olarak yeşil olarak çekti. Bu yeşil çekmezse öteki e, nem oluyormuş, su geçiriyormuş, rutubet oluyormuş. Ustanın demesine göre tabi o usta bu işlerin erbabı ama çok güzel bir şekilde yaptı. dört beş saat içinde, dört dört buçuk saat içinde burayı halletti. Şurayı da burayı da e, şampuanları koymak için yer yaptık. Bu şampuan yeri koyma yeri, buradan da <clears throat> elektrik bağlanacak. L E D ışık gelecek. Suya dayanıklı L E D ışık olacak. Şu yukarıya da duş bağlantısı olacak <clears throat> sevgili dostlar. Yalnız oraya duşun kafası gözükecek yani. Boru bunun içinden hat, şunun içinden hat çekildi. Arkada sıcak ve soğuk su yukarıya gitti. Sadece duşun kafası şey olacak, e, bağlanacak, bitecek. Bataryalar da buraya bağlanacak. Arkadaşlar bunu böyle çektiğimiz zaman geliyor. Bağlantısını buraya yapacak. Duşun bağlantısı, sıcak, soğuk, çıkış, giriş hepsi burada var sevgili dostlar. Evet, dediğim gibi adamın eline düşerseniz işleriniz, şunu şöyle takayım. Evet. Ustanın eline düşerseniz <clears throat> işleriniz çok düzgün bir şekilde ilerliyor. Biz geçen videomda buraya kadar yapmıştık. Buraya kadar göstermiştik. Bugün de burayı hallettik. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. E, bu parçayı da burada bıraktık. Bu eski armatürlerin olduğu yere bu parçayla kapatacağız. O çirkinlik de gidecek. İş neye kaldı? İş şimdi fayansçıya kaldı. Fayansçı gelecek. Fayansları döşeyecek. Yalnız fayansları döşemeden evvel bunları ya tahtaları yapan usta gelecek. Bunları speichern yapacak. E, düz bir şekilde e, düz bir hale getirecek.
Daha biraz daha işçiliği var. Onun pazartesi günü yapacak. Ondan sonra fayansçı gelecek. Bu gördüğünüz her tarafı komple seçtiğimiz, beğendiğimiz fayanslarla burayı olduğu gibi şöyle bir göstereyim. Fayans yapacak sevgili dostlar. Fayanstan sonra ne geliyor? Tesisatçı gelecek. Ismarladığımız bazıları geldi, bazıları gelecek. Armatürleri, e, duşun gider ızgaralarını hepsini monte edecek. Biz buraya küvet falan koymayacağız. Sadece burası böyle şuradan buradan yukarıya kadar böyle buraya kadar bir cam gelecek. Bitmiş halini göstereceğim size. Yüksek bir cam gelecek, su dışarı taşmasın diye. Buradan giriş olacak. Burada duş alınacak sevgili dostlar. Evet, e, işin büyük bir bölümü bitti. Fayansçıya kaldı dediğim gibi. Fayansçılar da pazartesi günü gelecek. Onda iki üç günlük bir işi olur. Biter. Çünkü elektrik tesisatı ve su tesisatları çekildi. Hiçbir problem yok. Şimdi top fayansçıda sevgili dostlar. Evet, e, şöyle bir belki banyo yapacaklar için bir öncü olabilirim. Bu TrockenAufbau denilen olay bu. Bu gips platelerle tavan ve yan duvarlar örülüyor. Üzerine fayans olacak. Ha, bir şey daha var. Bu yer fayansı gelecek. Buraya harç yapacak, beton yapacak. Biraz yükseltecek. Çünkü su gider. Şimdi biz orayı havluyla tıkadık. O gidere e, kadar biraz yükseltmesi lazım. Ondan sonra üzerine fayans döşeyecek. Bakalım inşallah güzel olacak. Ee, arkadaşlar evin içinde olunca tekrar söylüyorum, inşaat çok zor oluyor. Yani biz bittik yani. Bir taraftan yapılıyor, yıkılıyor, bir taraftan temizleniyor, toz toprak oluyor. Ama sonunda mutlu sona ulaşacağız inşallah. Evet, bir sonraki e, videoda buluşmak üzere. Herkese selam olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.